Merhaba. Sonunda bu eve girmeyi başardım. Hadi bakalım girelim içeriye. Şöyle kapıyı da kapatalım. Oh. Evet. Bakalım evin içinde kırmızı neler var. Hepsi benim olacak. Çünkü ben kırmızıyı çok severim. Çok. Bakayım orada kırmızı bir araba var. Hemen onu almalıyım. 1, 2, 3. Bu çok kolay oldu ya. Ama karnım da acıktı. Acaba neler var? Yerde bir şey görüyorum, bir şey görüyorum. Bu da ne? Kekstra konfeti. En kırmızısından. Seni de yemeliyim. Gel sen buraya gel. 1, 2, 3. Seni de yedim. Karnım yavaş yavaş doymaya başladı ya. Acaba başka neler var? Mutfağa mı girsem? Mutfakta kesin bir şeyler bulurum. O da ne? Kıpkırmızı Doritos Shots. Seni de yemeliyim kırmızı yerlerini. Dur bakalım şurada. Dur bakalım, dur dur. 1, 2, 3. Bunu da yedim. Mükemmeldi tadı. Hadi bakalım başka neler var, neler var. Bakalım. <gasps> O da ne? Bir abur cubur sepeti. En sevdiğim, en sevdiğim. Ama bu ne ya? İçinde hiç kırmızı bir şey yok. Sadece bu var. Tamam. Hepinizden nefret ediyorum. Sadece seni yiyeceğim. 1, 2, 3. Güzeldi. Karnım da hafif hafif doymaya başladı ya. Hiç sevmem aslında. O da ne? Bir tane daha buldum. Kekstra konfeti. Kıp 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 kırmızı. Tam kırmızı ele yakışır bir şekilde. 1, 2, 3. Seni de yedim, seni seni. Karnım patlamak üzere ya. Ama ben kırmızı olan bütün her şeyi yemeye ant içtim. Sen ne geziyorsun burada? Hayallerimin tutkusu, en sevdiğim tutku. Kıp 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 kırmızısın sen öyle. Nasıl güzelsin, nasıl güzel. Karnım patlayacak ama yine de seni yiyeceğim. 1, 2, 3.
Sen de çok güzeldin. Karnım patlayacak şimdi ya. Hadi gidelim. Aa, bu da ne? Hadi seni de alayım. Çok tatlı bir kırmızı oyuncak. Gel bakalım. Beraber gidelim seninle beraber. Kırmızı kırmızı. Ne kadar tatlısın sen öyle. Gel bakalım seni şuraya park edeyim. Bu odanın içinde neler var acaba?